Bakalım oldu mu? Olmadı. Bir daha vuruyoruz, olmadı. Havayı açıyoruz, geçiyor mu geçmiyor. Gene yandı. Gene yandı.
From the dust I was born, to the dirt I shall return. When my eyes are closed, in the shadows, my enemies will think they won, but I'm here to stay. Destiny will overcome, no, I am not afraid. Like a phoenix in the night, my soul will rise. From the darkness to the light, I feel alive. I'm a fire burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. I'm a fire burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive.
Tamam, şimdi güç paketine de geçeceğiz. Ama benim şu çarları oyuna sokmam gerekiyor. Şöyle kalsın şu ekran. Ben de o sıra alt taraftan işlerimi halledeyim. Yeni aldığımız ıvır zıvırlar arkadaşlar. Bu. Bu öteki çar. Bu. Ha, ikisi. Aynı klient. Daha iyisini bulamadığım için bunu aldım. Şamanlar GG ise hangi karakter favorin Ozan? Şunu sormayın. Büyülü keskinlik iyi mi diye sormayın. Büyülü keskinlik her zaman ideal bir karakter. İdeal bir karakter olarak da kalacak ama yetersiz olduğu birçok yer var. O yüzden şu an şamanla kıyaslayamıyorum onu ama yani ninja gene iyi beyler ya. Ninja ister istemez iyi. Çok avantajı olan bir çar. Zehirli Bulut gördüğünüz gibi ruh yok yani. Ne yapacaksın Zehirli Bulut'u? Hızlıyla her türlü önde ninja şu an.
Ya Şaman'daki o büyü gücü, tamam bak, Şaman'daki o büyü gücü zehirli bulut, eski zehirli bulut gücüyle aynı değil beyler. Bu çara o gücü veren şey, ekstra böyle bunu böyle hayvan yapan şey tılsım, 15 silah, bir de ruh yani. Bunlar olmadığı zaman çar çok yavan kalıyor. Çok istenilen hasarı vurmuyor. Çok minik hasarlar veriyor. Şu an zaten ruha güvenip şaman dizen arkadaşlar fark etmiştir. Ne bileyim yani şu an neredeyse kase atıp anahtar alıyorlar yani. Ruhla boss'a iki tane vuran adamlar şu an bildiğin kase atıyorlar. Yandan vuruyorlar böyle minik minik. Hatta geçen bir baktım adam kapı şeyini, boss'unu almış, neredeyse ışınlayıcıya kadar götürmüş yani. Vura vura kayıt yapa yapa. Demeç çıkaramıyorlar. Tabi onların %75'i de öyle. Çarı geliştirmeyen, sabit tutan arkadaşlar. Bir de şöyle bir bilezik aldım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Hoşuma gittiği için aldım. Bunun da 6-7'sini ekleyeceğim. Ya 5 saniye şimşekte bırakırım ya da 50 büyülü saldırı değeri. Hangisi önce gelirse. Yani 50 büyülü saldırı değeri çok da uçurmadı. Bir iki deneme yaptım. Şey aklınızda olsun. Yakın zamanda gelir. Şu kalkan boss'u geliyor ya. İki beceri başlangıçlı kalkan çıkaran olursa Discord'dan bana ulaşsın. Hakkı neyse verelim alalım. Öyle bir şeye ihtiyacım var. Savunma markası Şaman'da istenildiği gibi çalışmıyor arkadaşlar. Ve ben bunun değişeceğini de zannetmiyorum. Bu konuda bir düzenleme yapılacağını da zannetmiyorum. Tam mantığını size anlatmayayım. Hiç gerek yok. Detayına girip de şu yüzden böyle dememe gerek yok. Sadece şunu bilin yeter. Savunma markası kendiniz de deneyebilirsiniz zaten. Fransa Wikisi'nden de bakabilirsiniz. Matematiksel formülü de orada yer alıyor. Şaman karakterler mesela Sura'ya, Lycan'a, işte ne bileyim Savaşçı'ya ve diğer ninja işte göre daha fazla hasar yiyor savunma markası olduğu zaman. Kutsama skill'i bu açığı kapatır mı? Hayır, kapamaz. Çünkü savaş esnasında çözme yediğin an kutsama diye bir şeyin yok senin. Ki savaşırken de buff'ı üzerinde çok nadir yani. Sen bilinen bir çarsan, iyi hasarlar çıkarıyorsan senin adam, yani senin başına 5 kişi dikerler. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Tılsım biraz girdi beyler, evet. Çünkü biliyorsunuz Bagjanamu'nun geçişleri açıkken Ege kapalıydı. Ve Ege'de çok az oyuncu olması, onun dışında herkesin benim Alastor kestiğimi biliyor olması. Yani Şimşek tılsımlarını 14-15 won yaptı direkt. Kapalı sunucuda milletin nesne marketinde 3-4 yıl önceden kalan tılsımlarını indirmesini bekliyordum. Basmak için yani. Böyle sıkıntılı süreçte bastım tılsımı.
Ben size söyleyeyim yani. <clears throat> Ruby'ye illaki yayıncılar başlayacak. Çünkü adamların işi yeni sunucuda içerik çıkarmak. Onlar level atladıkça içerik sayıları azalıyor yani. Yapabilecekleri içerik kısıtlanıyor. Çok harcamaları gerekiyor. Yayıncı zaten burada takılıyorsa para kazanmak için oynuyor. Bu adam oyuna yatırım yapmasını beklemeyin. Genel olarak konuşuyorum. Kesin böyledir demiyorum. Bu adamın da düşük harcamayla yüksek kazanç sağlaması için sıfırdan size yabani köpek nasıl kesilir, razor nasıl kesilir bunları göstermesi gerekiyor. Yani illaki oynanır yeni sunucu adı üstünde illaki oynanır ama bilmiyorum ya, ben çok şey olmadım yani, beni tatmin etmedi. Mesela o sunucunun, bak o sunucunun kesinlikle açılmaması gerekiyor Ruby'nin. Kesinlikle açılmaması gerekiyor. Van açılabilir. Van'ı aç, Van'ın hakkıdır. Ama yeni sunucu haksızlık. Kesinlikle haksızlık. Zaten normal sunucuda oynayan oyuncular, ben sizi anlayamıyorum yani. Siz çok garipsiniz, bayağı garipsiniz. Bayağı bir isyan etmeniz gerekiyor birçok konuda ama etmiyorsunuz. Cinsiyette bir karakterler arasında güç kaybı falan, denge kaybı olmuyor. O yüzden istediğini oynayabilirsin. Kız veya erkek fark etmiyor yani şamanda. Göz yanılması olarak saldırı hızında bir değişkenlik görebilirsiniz ama bunun kanıtlanmış bir şekilde videosunu ben bulamadım da göremedim de. Private sunucularda paylaşılan kız ninja daha hızlı, erkek ninja daha yavaş videolarına da pek aldanmayın derim. Çünkü dediğim gibi private, orijinal değil. Şunun şu hitbox'ını geldiği gün söyledim ya. Oyuna geldiği gün söyledim. Bunda dedim hitbox var dedim. Şunu bir düzeltin. Ya bu zor bir şey değil ha. Bu oyunu bozmaz yani. <laughs> Niye ben buraya kükreme atıyorum? Al bir tane bozuk bir şey göstereyim. Dur, menzil olması gerekiyor değil mi? Öyle olmuyor. Menzilden şununla şunu koyunca birbirine buglıyorlar. Öldür bize. Bak. La yaklaşma Alastor ya. Ya kükreme mesela araya gitti. Şununla bunu ard arda atınca ikisinden biri değmiyor beyler. Öyle de bir sıkıntı var mesela. Cooldown'u düşürüyoruz. Bekleme süresini azaltıyoruz. Bu sefer de skill'in bug'ı yüzünden bekliyoruz. Beyler bu arada yeni sunucu ille de ben başlayacağım. Ben uzun zamandır Metin2 oynamıyorum. Yeni sunucuda başlayayım adaletli olur benim açımdan da diyenler varsa. Hani hep mecbur çekeceksiniz. Bunun başka çaresi yok. Güzel bir şekilde oyun oynamak için. İşin gerçeği bunlar yani. Hep sizde oynanıyor falan filan da istediğiniz gibi oynayamıyorsanız sponsorum olan DNZ Game'i tercih edebilirsiniz. Şu an piyasanın en ucuz e-pinlerini o satıyor. En güvenilir, en hızlı. Aklınızda olsun.
Yani şu yeni sunucu güzel bir şey olsaydı ben de bir 400-500K çekme şeyim vardı, planım vardı başlangıç için. Ya şimdi şöyle yaparsın. Bu çok da böyle doğaüstü bir olay anlatmayacağım. Zaten herkesin bildiği bir şey artık. Yeni sunucuda senin won ihtiyacın olacak. Ana karakteri durmadan geliştirmek istiyorsan, level alarak sürekli ilerlemek istiyorsan senin bir ninjan olacak. Bu ninja meleği sabit dönecek. Ana karakterin de suru olması gerekiyor. Şamanı direkt böyle skill farmıyla hemen ruh var işte elime alayım şeyi, orkide çanı veya oyun silahını mavi ruhla faydalanayım. Onu yapamazsın, onu geç. Surayla ilerleyeceksin. Şamanı yan çar tutacaksın. Kenardan geliştireceksin o esnada. Ninja ile de ana çarlara yank getireceksin sürekli. Sunucu böyle ufak ufak adam olur. İki çarın da simyasını takarsın. Şamanla Sura'nın. Anca o zaman yani şaman ufak ufak becerili bir zodyak çanıyla bir şeyler yapmaya başlar. Ki tılsım da yok yeni sunucuda, onu da bilin yani.